Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Survival Survival konuşamam. Survival serimizi başlatacağız. Dünyayı sizinle bir beraber açmak istedim. Kaynak şunu etkinleştireceğim, İzin veriyorsanız. Ondan sonra gel şu işlerden ne yapacağım? Koordinat ve oynanan sayısını açacağım. Var, hilelerden var. Yo, bence şu genelde vardır. Genelde nerede bu? Heh, koordinat. Oynanan gün sayısı. Tamam, başlatalım. Sesi kısayım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Değiştirmiştim ya ama. Bir tane eklenti yaptım. Bu değiştirilmiş mi? Hemen başlayalım Survival'a. Malım sanırım. Canım. Plan bulmak istemiyorsam buradan ayrılayım. Şuradan bir ağaç kırayım ben. O madene ineriz sonra ama biraz gelişeyim ben. Aşağıda kıyamet kopuyor. Beş tane oldu şöyle. Şu beş taneyi bir çevireyim. Kaçık lan. Buradan biraz çubuk. Bir de bir tane Oğlum git. Yeni, yeni tarifine sok. Tam merdiven yapayım. Taşa geldik sonunda. Kazayım ben bayağı bir şuradan. Şuraya bir temizleyeyim ben. Taşları temizlemeyeceğim. Taşları temizleyene kadar. Taş eşyalar yapacak kadar yetti sanırım. Şuradan bir çıkayım. Çalışma masa nerede?
Evet, taş sadece birine mi yetiyor yoksa çubuk çubuk yokmuş. Tamam, nelerimiz eksik, şu yaptık. Abi oğlum git ya. Bir tane de kazma yapalım. Oğlum kazma niye iki tane yapmışım mal mı? Başka da bir şey eksik değil. Bunu niye ben şeyle... Oğlum ben biraz gezeyim şurada. Onu şuradan biraz beleş. Ya da bir tane maden mi var? Maden var sanırım. Abi bir git. Oğlum İstanbul gibi. Ben biliyorsam boşluk alanlarda köy çıkma olasılığı daha fazla. Yani şuralarda bir yerde koy, koy ne? Köy var sanırım. O neden? Mojang işte bir şeyler getiriyor yine. Ha, şurada bence bir köy vardır. Boşluk ya. Ben hep köy aradığımda boşluk yerlerde çıkıyordu. Orası da boşluk çok. Ağaç yok yani. Burada bir köy vardır. Ana yıkık portal buldum. Ama karşıda vallahi. Yani çok koşmayayım çünkü aç bitiyor da yemek var. Koyunlar kesim ki yemeğimiz olsun. Yamak. Hem şey neydi lan, yatak için de bir şey ara. E, yandım da. Aa, orada bir tane daha koyun var yani yatak. O altın elma. Ne varsa alayım. Üç tane obsidyen. Yemeği de alayım. Bu ne? Mıknatıs taşı. Boş ver. Tamam. Ya bunu tamir edebilir miyim? Tamir edebilir miyim ya? Vallahi tamir. Bir yere tahta koysam tam şuraya üç tane iki tane tamir edebilir miyim? O altın bloğu alacağım ben.
Altın blok altın bloktur. Öyle değil mi? Bence öyle. Ama ben mal gibi çıkamazsam tabii bunu alacağım. Lan altın nerede? Lan altın bloğu nerede? Alt bloklar yo çıkması lazım. Hem bir de yerlerde şey oluyor. Lan tek atıyor. Dokun dokunmam yeter de ben köy var dediğim yerlere bir gideyim. Yani siz boşlukta hiç köy gördü. Boşlukta daha fazla köy çıkma oranı var. Bu ne lan? Gel lan. Devam edeyim, belki bir köy çıkar. O karşıda çıkma olasılığı var da burada yarılmış. Düşersem ölme ihtimal. Lafımı bitirseydim. Ya. Blok var mı ya? Blok da yok. Kaldım ben burada. Kaza kaza çıkacağız. Tam bu kadar blok yeterlidir değil. Çıktım sonuna. Çıktım sonunda derken beş beş dakika bile oğlum. Hadi söveceğim ben böyle iş. Ana dediğim. Bunu kırınca ne geliyor? Bu ne? Ateş böceği çaldı. Ya Mojang bu ne Allah aşkına? Ya biraderim sen nesin? Bunu alayım belki ev. Bunları alayım belki evime koyarım. Ev yaparsam. Tamam şimdi güzel oldu. Hı. O, o ne lan? Ağaç mı? Koyamıyorum, açlığım bitmiş. Tam bu kadar yeter sanırım. Evet.
Bu ne yerde oğlum aş. Oğlum ben her zaman gündüz yapmadım değil mi? beş. Ben bildiğim beş dakikada gece oluyor. Arkadaki ne lan? Bir şey değilmiş, yıkık portalmış. Yerdeki ağacın yaprağına bak, bir de bunun yaprağı. Yerdeki yaprak niye böyle? Yerdeki yaprak kahverengi, yaprağın rengi yeşil. Mojang yapacaksan doğru düzgün yap. Aşağıda kıyamet kopuyor. Ben niye bunu söylüyorsam? Durdurmak zorunda kaldım. Tamam. Gece mi oluyor lan? Gece oluyor mu? Çiçek mi çiçek mi? Güneş batıyor, ben bir yatak mı koysam? Oğlum ne ara açlığım bitiyor ya? Domuz eti var. Şuraya ben bir yatak koyayım. Yatak yok. Alayım ben bir şu. Kanka bu ne? Büyülü altın elma ne alaka? Onun. Onun niye İngilizce? Canım bir. Zombi osursa öleceğim. Birader canım niye dolmuyor?
Düşersem de öleceğim. Ben buraya saklanayım mı? Canım dolmasın. Oğlum beni görmüyor mu? Kör herif. Zombi dans ediyor sanırım. Yanarsın. Gelme lan. Geliyor. Allah çarpsın geliyor. Oğlum adam canım bir birden de öleceğim. Öleceğim lan. Zombi üflese öleceğim. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Minecraft serisinin devam etmesini istiyorsanız beğenileri yapıştırın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.